Hem bu kadar yatırım yapmayacaksınız, hem ciddi başka şeylere, günlük harcamalara ciddi paralar harcayacaksınız. Ama kentin diğer yakıcı sorunları aynen yerinde duracak. Ama baktığınızda bütçe açığı büyüyecek de büyüyecek. İşte bizim itirazlarımız ve halka söylemeye çalıştığımız şeyler bunlar. Ve bizim e, büyüklüğümüzün çok daha altında olan bir belediyenin yatırım oranıyla İzmit Belediyesi'nin yatırım oranlarını karşılaştırdığınızda bizim tabii ki çok daha üzerinde ama bugün biz yetmiş üç milyon hem bu kadar yatırım yapıp bütün hizmetleri devam ettirip her gün yeni yeni hizmete başlayan bir belediye olarak yetmiş üç milyon biz iki bin yirmi dörtte bütçe fazlası verdik. Ve baktığımızda dört yüz yetmiş bir milyona çıkmış toplam borcu. Uzun ve kısa vadeli borçlarını topladığımızda kendi bütçe verilerinden alıyoruz. dört yüz yetmiş bir milyon ve bunun üç yüz seksen bir milyonu piyasa borcu. üç yüz seksen bir milyonu. yüz altmış bin nüfusu olan bir belediyenin piyasa borcu üç yüz seksen bir milyon. dört yüz bin nüfusu olan İzmit Belediyesi'nin piyasa borcu iki yüz milyon. Bizden yüz seksen, yani nereden baksanız iki katı daha fazla piyasa borcu yapmış bir belediyeden bahsediyoruz. Peki altı yıldır ne anlatıyor AK Partili ve M H P'li arkadaşlar? İzmit Belediyesi, İstanbul, Ankara borca batırdınız, israf ettiniz, bilmem ne yaptınız diye anlatıyorlar değil mi? Rakamlar kendini gösteriyor. Matematik ortada. Rakamlar kendini okutuyor. Dolayısıyla burada işte vatandaş bunları görmesin, duymasın diye de büyük bir çaba harcadıklarını görüyoruz.